Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve evladihi ve etba'ihi ecma'in. Efendim, gününüz hayır olsun. Cenab-ı Hak sizleri ebedi saadete nail buyursun. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Esselamu aleyküm. Evet, güzel bir konuyla devam ediyorduk. Adem olma meselesini ve bizlerin insan olma hasebiyle muhakkak Adem'i tanımamız, bilmemiz gerektiğini hep konuşuyorduk. Dedik ki Hazreti Adem aleyhisselam'dan Kur'an-ı Kerim bahsederken şeytandan, iblisten, meleklerden, hilkatten, yaratılmaktan, yaratılıştan hep ayetler mevzu bahis edilirken insan bunları geçmişte olan tarihi mevzular gibi dinlememeli. Şu anda mesul olduğu kulluk sahasında ve bu dünyaya geliş ve gidişindeki yegane gayeyi anlamak için bunların muhakkak kullar tarafından bilinmesi lazım geldiğini idrak etmesi gerektiğine de vurgu yapmıştık. Neydi bizim esas meselemiz? Biz müminler olarak, insan olarak neyi düşünmemiz lazım geliyordu? Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu sualin cevabını aramak mecburiyetindeyiz. İnsan bu dünyaya geldi bilmek için. Bilecek. Bildiğini muhakkak surette bulacak, o bulduğuyla da olgun, kamil menzile ulaşıp olacak. Evet, evet bir doğum var, bir ölüm var. Doğum ile ölüm arasında gidip gelmekteyiz. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi ne kadar güzel anlatır. Her an üç ordu daima sevkiyat yapmaktadır. Üç ordu vardır. Her an devamlı olarak asker sevk eder. Yığınlarla. Birinci ordu ruhlar aleminden annelerin rahimlerine ruh orduları gönderilir. Bu doğuma hazırlıktır. Ruhlar aleminden indirilir, annelerin rahimlerine her an yüzlerce, binlerce ruh sevk edilmektedir. Her an. İkinci ordu rahimlerden dünyaya, anne rahminden dünyaya sevk edilen, işte doğum dediğimiz hadiselerle anlattığımız bir doğuşla alakalı, bu dünya sahnesine gelişle alakalı ordular vardır. Nasıldır ama sevkiyat? Şu anda bizi dinlerken yüzlerce, belki binlerce çocuk dünyaya geldi. Bakın bir sevkiyat var. Ordular sevk ediliyor. Rahimlerden dünyaya.
Üçüncü ordu ne? Dünyadan ahirete doğru sevk edilenler. Bakın böyle bazı gazetelerde şurada burada görürsünüz. Küçük küçük ölüm ilanları vardır. Sadece İstanbul'da her gün yüzlerce insanın ölüm haberi bir isim olarak bir yerde kaydedilir. Dünya genelinde düşündüğümüzde her an an itibarıyla yüzlerce ve binlerce insan ahirete sevk ediliyor. Üç ordu devamlı sevkiyatta. Son sürat. Şaşırtıcı, insanı dehşete düşürücü bir şekilde bu sevkiyat devam etmekte. Peki biz ruhlar aleminden indirildik. Nereden geldik? Ruhlar alemi. Orası neresi yahu? Ruhlar alemi neresi? İşte bu sorunun cevabını bulabilmek için insan kendi insanlık tarihinin ve insan olma taliinin, talihinin yani hem insanlık tarihinin tarih olarak hem de talih ve talih olarak Hazreti Adem'i tanımanın eşiğine gelmektedir. Adem Aleyhisselam bunun için çok önemlidir. Bilmek lazım. Nasıl bilebilirsiniz? Size intikal eden bilgiyi alabilmeniz için onun öncesi hakkında bir şey de bilmeniz icap eder. Adem'le başlar bu iş. Bilmek işi Adem'le başlar. Efendimizin nuru vardı. Fakat o nurun da bilinmesi icap ediyordu. Lütfen iyi dinleyin burayı kıymetli dostlar. Programımızın, sohbet programımızın adı Dinle. Dinleyen dinlenir. O nurun da bilinmesi icap ediyordu. Adem aleyhisselamı bilmekle evvelki nuru da bilmemiz hemen beraberinde gelecektir. Nur-u Muhammedi'yi bilmek için de Adem'e muhtacız. Kendi tarihimizi bilmek için de Adem'e muhtacız. Bu dünya hayatındaki bundan sonraki sürecimizden işte ahirete ısmarlanacağımız güne kadar yapmamız gereken fiilleri de muhakkak Adem imbiğinden, potesinden geçirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü din insanadır. Akıl baliğ olup sureti insan olduğu gibi sireti de insan olan adam içindir din. Din adamı terbiye eder. Bilmek Adem macerasını öğrenmekle başlamalı ve Adem Aleyhisselam'ın üzerinde işaret edilen noktalar bizim muhakkak manevi dünyamızda yer tutmalıdır. İşte kıymetli dostlar, bilecek insan. O bildiğiyle kalmayacak, kuru bilgi haline gelmeyecek. O bilginin menşei, o bilgiyi ortaya çıkaran, çıkmasına vesile olan mastar, menba, kaynak, mehaz teşkil eden o kaynağı da bulacak. Taşıma suyla olmayacak bu iş. Onu içselleştirmesi lazım. Onu bulacak, hissedecek.
Vaat edilen imanı, talim edilen İslam'ı kendi kalp ikliminde, vücut aleminde bir yer verecek. Hatta öyle bir yer vermeli ki o yeri bulduktan sonra da artık o yer verdiği mana yerinde duramayacak. Onun vücut iklimini tamamen kuşatacak. Artık o bulduğuyla o kimse olacak. İşte bilmek, bulmak ve olmak kelimelerini böylece özetleyebiliriz. Adem Aleyhisselam'ın macerasına baktığımızda bilmenin, bulmanın, olmanın ana noktalarını tek tek görme imkanı da kavuşuyoruz. Adem Aleyhisselam bizim gibi Beni Adem için ve cümle mahlukat için Rabbini bilmenin adıdır. Dikkat edin. Rabbini bilmenin adı Adem ismi şerifinde gizlidir. Rabbini bilmenin adı Adem olmuştur. Adem Aleyhisselam'ı bilen ve Adem'de bildirilen manalara erişebilen insan o Ademiyetten güzellikler muhakkak alacaktır. Hani bazıları şunu sorabilirler. Efendim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nedir? O da olmanın adıdır. Bu kemal mertebesindeki en olgun şeklin, bu kıvamın, taabbüdün, Cenab-ı Hakk'ın en güzel olarak kabul ettiği o mananın en kamil, mükemmel, mükemmil, ekmel olan şeklinin isim haline gelmesiyle biz Muhammed ismi şerifini hemen gönlümüzde hissederiz. Adem bilmektir. Cümle enbiya o buluşa hizmettir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bulununca, ona indirilen Kur'an'la buluşunca, onun ahlakıyla buluşunca insan bulur. O isim artık onda tam yer tutunca o isimle olur. Çünkü kainatın mayasında bu Nur-u Muhammedi vardır. Bu çekirdek nüve olarak verilen bu Nur-u Muhammedi en kamil, mükemmel ve mükemmel şekliyle de zuhur etmiş enbiyanın sonuncusu, en kamili Hatemül Enbiyası olarak kendisini ilan etmiş. Cenab-ı Hak da onu Abduhul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olarak seçmiştir. O da o oluşun, olmanın adıdır. O adı da biz bu en azından bunun oluş olduğunu bileceğiz. Fakat kafi değil. Onu bulacağız ve onunla olacağız. O tasdik edilen kul ölçüsünde Cenab-ı Hakk'ın muhatabı olan Adem evladı olarak yerimizi, safımızı, bulunduğumuz kulluk noktasını da tespit edeceğiz.
İşte bununla uğraşmanın adına aşk deniyor kıymetli dostlar. Bunu kuru bilgiyle değil, bunu muhabbetle, bunsuz olamayarak ve bunsuz olamayacak şekilde yaşamanın adına aşk deniyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? İman bu aşkın Allah Teala tarafından bizlere bahşedilmiş şekli diyebilir miyiz? Eyvallah. Aynen öyle. İman Allah'a muhabbetin adıdır, adı olmalıdır. İman buna hizmet etmelidir. İman kuru bilgi değildir. Ama biz kaldığımız yerden tekrar Adem aleyhisselam'dan başlayalım. Bakınız, bugün sizlere Dinle sohbeti altında Adem aleyhisselam'da bizim karşımıza çıkan bazı hususlara dikkat çekerek kendi kulluk maceramızın, seyr-i sülûkumuzun nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Bir başka deyişle bizim kulluk, taabbüt, taat, itaat olarak yaptığımız, güzel ahlak olarak bildiğimiz, öğrendiğimiz şeylerin aslında Hazreti Adem Aleyhisselam'da da bir hakkın aynı şekilde tam şekliyle bulunduğunu hayretle fark etmiş olacaksınız. Öyle ümit ediyorum. Şöyle başlayalım. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten dünyaya indirilmesiyle alakalı bahsi konuşuyorduk. Ama şöyle biraz ileri, biraz geri yaparak daha böyle bir tefekkürümüzü, mütalamızı, bu husustaki muhakememizi ilerletelim. Bakınız, Hazreti Adem Aleyhisselam'a ruh verildiğinde, o kalıba ruh girdiğinde orada çok farklı şeyler anlatıyorlar. Kitaplardan bunu öğreniyoruz. İlk başta ruh özgürdür, hürdür. Öyle sıkışmak falan istemez. Hadi bu cesede gir diye emrolunduğunda o cesede girmekten çok ikrah etti. Dapdaracık bir yer gibi geldi ona. Ki öyle zaten. Ruh için öyle. Girmek istemedi ama Allah'ın emri olduğundan istemeye istemeye itaat etti ve bu şekilde cesede girdi. Allah Teala şöyle hitap etti der kitaplar. Ey ruh, bu cesede istemeye istemeye ikrah ederek girdin, yine böyle istemeyerek çıkacaksın. Demek ki ruhumuz şu anda bu ceset içinde hapis. İbadet ve taat ne demekmiş? Ceset hapishanesinden, nefis mahpushanesinden insanı kurtarmanın adıymış. Adem Aleyhisselam'ın cesedine, bedenine ruh yerleştirildi. Bu ruh yalnız burada izah şartı var. Cenab-ı Hakk'ın ruhumdan ruh üfürdüm dediği ruh ile insanın bedenini, cesedini sevki idare eden, onun kalıbına uygun olan ruh arasında fark var kıymetli dostlar. Bunu söylemiş olalım. Bu çok derin ve uzun bir mevzu. Dinle başlığı altında sizlerle buluştuğumuz bu program, bu konuşulması gereken konuları hacim olarak istihap edecek, içine alabilecek bir durumda değil. O sebepten bu hatırlatmayı bir ikaz olarak yapmış olayım ve gelelim biz Hazreti Adem aleyhisselam'dan başka neler alabiliriz? Onların satır aralarını sadırlarımızdan okumaya. Ruh bedene girdiğinde bir hareket oldu, bir çırpınma. Hani bazen böyle görürsünüz ya, kişinin kalbi durduğunda o kalbi çalıştırmak için hani elektroşok gibi bir şey yaparlar, sıçrar insan. Hazreti Adem Aleyhisselam'da da böyle bir sarsıntı, bir çarpma oldu. Bir hapşırma şeklinde. Hani aksırma diyoruz ya biz buna. Bir hapşırma şeklinde o ruhun bedene girmesi ve örtüşmesi, tam böyle birbirini tutması şeklinde bir hal olduğunda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın hapşırma gibi bir hareket yaptığını kitaplar nakleder. Peki ne olmuş bu olmuş da? Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ilk söylediği kelam Elhamdülillah. Ya ne acayip değil mi kıymetli dostlar? Biz bugün sünnet-i seniyede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzeller güzelinin ahlakında bir kişinin hapşırdığında elhamdülillah dediğini biliriz. Ama bunun aslında Adem Aleyhisselam'ın ilk tevhidi tesbihi olduğunu kaçımız bilir? Belki çoğumuz bilmeyiz. Hapşırmış, o ruhun bedene uyduğunun, hareket ettiğinin alameti ilk hani reaksiyon diyoruz ya, refleks olarak, hareket olarak dışarı bu şekilde vurmuş ve o hapşırmayla beraber Hazreti Adem Aleyhisselam elhamdülillah diye dile gelmiş. Demek ki elhamdülillah tevhid edenlerin en büyük duası, kulluk makamındaki en büyük şükrü. Ne güzel buyurdu Efendimiz Serveri Enbiya Hazreti Rahmetellil Alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Eftalu zikri la ilahe illallah, eftalu dua elhamdülillah. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır. Duaların da en faziletlisi elhamdülillah'tır. Demek ki tevhid edenin dilinde elhamdülillah eksik olmamalı. La ilahe illallah bizi Rabbimize daima bağlar, Rabbimizden uzaklaşmamıza mani olur.
Bu yakınlığın dua şeklindeki, talep şeklindeki, dildeki, gönüldeki virdi de, tesbihi, duası da elhamdülillah'tır. Elhamdülillah kimin ağzında olur? Kimin ağzına yakışır? Muvahhidin, tevhid ehli olan müminin ağzına yakışır. Ne acayiptir kıymetli dostlar. İnsanın seyr-i sülûk macerasını bilmek, bulmak ve olmak manalarını hepsini cem eden, eksiksiz en güzel şekilde anlatan kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim besmele ile başlar. İlk ayette Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Hadi buyurun bakalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu ne demek oldu şimdi? Programın hemen başında ruhlar aleminden dünyaya sevk edilen, rahimlere, rahimlerden dünyaya sevk edilen, dünyadan da ahirete sevk edilen ordulardan bahsetmiştik. Bunların hepsi Bismillahirrahmanirrahim fermanıyla tanzim edilmiştir. Bu Bismillahirrahmanirrahimle beraber bu işi bilmenin ve bilmek için daima kulluk noktasında bulunmanın virdi de Elhamdülillahi Rabbil Alemin olmuştur ki Elhamdülillah'tan sonra alemlerin Rabbi diyoruz. Ruhlar alemi de içinde, Rahmaniyeti, Rahimiyetiyle cümle alemler içinde, Rahim de içinde, dünya da içinde, ahirette içinde. Rabbil Alemin, Rabbil Alemin, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'a hamd etmek için geldik. Niçin? E bak, bizi kaşımızla, gözümüzle, suretimizle, siretimizle Adem olarak yarattı. Sadece bizi Adem olarak yaratıp kendisine muhatap kılması bile Cenab-ı Hakk'a bir ömür ve her nefes Elhamdülillahi Rabbil Alemin duasıyla niyaz etmemizi gerektirmez mi? Elbette gerektirir. Ve bunu en güzel şekilde ifade eden manzume-i ilahi ve Rabbani, Kelamullah'ın sertacı, miftahı, Fatihası işte bu besmeleyle ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin'le. Bismillahirrahmanirrahim sözüyle beraber Allah Teala'nın rahmaniyeti ve rahimiyetini bu alemde idrak edenin ilk virdi Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Çünkü Bismillah denildiğinde o Allah'ın ismiyle. Hangi Allah? La ilahe illallah'ta iman ettiğimiz Allah. İşte o Allah Rahman ve Rahim'dir elbette.
Elhamdülillah Rabbil Alemin dedirtir. Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'inde ve kulluğuna muhatap kıldığı herkeste. Bu öyle bir nasiptir. Bakın Adem'in yaratılışı, Adem Aleyhisselam'ın yaratılış macerasındaki her şey ne kadar bizimle alakalı. Gördünüz mü kıymetli dostlar? Bir başka hadise. Hazreti Adem Aleyhisselam cennetten indirildiğinde, çünkü indirilecek, sulbünden Hazreti Muhammed gelecek sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kullarını yaratacak, öyle murad etti. İndiriliş şekli o muradına en uygun olan şekilde değil de uygun olan şekilde oldu. Ama o nice güzelliklere vesile oldu. Şimdi bakın Adem'le şeytan arasındaki en büyük farklardan birisini daha bugün işlemiş olacağız. Nedir o? Şeytanın daldan dala atlaması, hep mazeretler öne sürmesi, her söylenene başka bir itirazla veya kulp takarak başka kaçış yolları aramasıyla beraber hep şakavet, hep kötülük, hep çirkinlik. Yani biraz karıştırdın gadap çıktı, biraz kurcaladın kibir förtledi. Efendim biraz dürttün başka bir kıyas, haset ortaya çıktı. Şeytanı karıştırdıkça, şeytani sıfatları, ahlak-ı rezileyi karıştırdıkça birisi birisini takip eder. Yani bir kötülük diğer kötülüğü, diğer kötülük başka bir kötülüğü doğurur gider. Peki Adem'de nasıl oldu bu? Adem Aleyhisselam'da iş böyle değil. Adem Aleyhisselam'ın o ademiyet sıfatıyla hep Allah'a kulluk derdi, dikkat edin bu cümle çok önemli. Kulluk derdi olmasından dolayı Adem Aleyhisselam'ın ve Adem'in takipçisi olan Beni Adem'in, biz Adem oğullarının Allah Teala'nın lütfuyla, ihsanı ve ikramıyla çok büyük bir özelliği vardır şeytandan ayrılan. Nedir o? İyilik ettikten sonra bir bakarsınız başka bir iyilik zuhur etmiş. O iyiliği yapar, başka bir iyilik zuhur etmiş. E tam bu arada sürçtü, hata yaptı, günah yaptı. Ademliğini bozmadı, şeytanlığı tercih etmediyse arkasından yine güzellik çıkar. Nedir o? Tövbe eder. Tövbe ettiğinde başka bir güzellik çıkar. O tövbenin berekatıyla başka nimetler çıkar. Yani Adem Aleyhisselam'ı inceledikçe, hani tabiri caizse kurcaladıkça, Adem Aleyhisselam'ın içindeki cevheri karıştırdıkça, dışarıya ne çıkartırsanız çıkartın hep hayır çıkar, hep güzellik çıkar. Şeytanda da neyi kurcalarsanız kurcalayın, güzel gibi görünen, akıllı gibi görünen, meşru gibi görünen şeylerin hepsi muhakkak surette sapkınlık, dalalet, zulüm, ahlakı rezili olarak yapanın da başına bela olacak, etrafı da rezil edecek şeyler çıkar. Hazreti Adem Aleyhisselam zahir görünüşte cennetten dünyaya indirildi.
Fakat Adem aleyhisselam öyle bir tövbe yaptı ki, Allah'a öyle yalvardı ki, Rabbena zalemna enfusena, Ya Rabbi biz nefsimize zulmettik diyerek öyle bir yakardı ki, öyle bir tövbe etti ve o tövbeyle beraber öyle derecelere erişti ki Allah Teala ona Safiyullah, Allah'ın temizlediği, saf hale getirdiği, cilaladığı seçkin kul manasına Safiyullah ismi şerifi vardır. Safiyullah ismi şerifi aynı zamanda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de ismidir. Bakın tövbe, estağfirullah demek. Soruyorum dostlar, Adem oğlu olarak eğer bizim ceddimiz Adem, babamız Adem aleyhisselam tövbe etmeseydi biz tövbeyi nereden bilecektik? Adem aleyhisselam dünyaya inişiyle beraber onlara cennetten tardolunma, cennetten düşürülmeyi miras bırakmadı. Cennete tekrar dahil olabilecekleri tövbeyle oraya indi. Bak gördün mü Adem'i? Adem olmanın bereketini. Düştüğü zaman bile, hatası bile onu başka yüksek derecelere eriştiriyor. Nereden erişti bu dereceye? Allah'a irtibatı var kardeşim. Bu Allah'a irtibatı nasıl oldu? Bir dertle oldu. Derdi Allah oldu onun. Şeytanın derdi Allah değildi. Şeytanın derdi kendisiydi. Adem kime derlermiş? Derdi Allah olan adama derlermiş. Adam dediğinde Adem kelimesinden gelmedir. Derdi Allah olan adama Adem derler. Allah derdi olduğu için cennet derdinde olmadığının en büyük alameti budur. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennet derdi yoktu ki. Allah derdi vardı. Cennet derdimiz niye bizim var hocam? Çünkü Allah Teala güzelliklerini cennette gösterdiği için cennete rağbet ediyoruz biz. Cennet olduğu için değil ki. Allah orada bize görünecek. Allah bize ikram edecek. Allah orayı sevdi diye biz cenneti seviyoruz dostlar. Hazreti Adem indi, derdi Allah olduğu için Ya Rabbi beni cennetine tekrar koy, cennetine tekrar koy diye yüz sene ağlamadı. Rabbena zalemna enfusena, ben nefsime zulmettim, senden ayrı bıraktım. Sensiz olamam ki. Tövbe dedi. Tövbe kulun olması gereken noktaya dönmesi ve orada bulunmasının adıdır. Tövbe o demektir. Allah'ın murad ettiği, Allah'la buluşmak için lazım olan yerde ispatı vücut etmenin adına tövbe denir. Günah nedir? Bulunduğun yerin dışına çıkmanın adıdır. İşte kıymetli dostlar, Adem aleyhisselam bize tövbeyi bıraktı. İsterseniz bunu diğer bir başka sohbette, Dinle programında şöyle bir tövbenin hakikatini adam gibi, Adem gibi yapabilmek üzere konuşalım. O zamana tevdi kılalım. Allah'a emanet olunuz vesselam.